Evet, Bulgaristan'ın ikinci büyük kenti, başkent Sofya'dan sonraki ikinci büyük kenti, Avrupa Kültür Başkenti, e, bizim Filibe dediğimiz onların Plovdiv'i ve şu anda şehir merkezine girmek üzereyiz. E, Plovdiv kültür anlamında, ticaret anlamında her geçen gün daha çok e, ağırlığını Bulgaristan içerisinde hissettiriyor. E, çünkü çok eski bir e, medeniyet şehri burası. E, biraz sonra çekimlerimizde göreceksiniz. E, daha yani Büyük İskender'in babası ikinci Filip tarafından, yani ismini oradan almış Filipolis diye. E, o zamandan beri e, yerleşim yeri olarak kullanılıyor. Ve şehrin üstüne sonraki gelen medeniyetler aynı alanı kurmuşlar. Ee, üst tarafında da Osmanlı uzun bir dönem altı asır Osmanlı hakimiyetinde kalmış, beş yüz elli e, yıl. O zamandan kalma birçok da eser var. Yani e, altı Roma, üstü Osmanlı veya işte kendi Bulgarların da e, son e, zamanda özellikle e, on dokuzuncu yüzyılın başlarında yapmış olduğu barok tarzı, New Art tarzı e, binalarıyla beraber eski Osmanlı ahşap evlerinin de olduğu gerçekten bir tam medeniyetler buluşması olan bir kent olmuş. E, benim ikinci defa gelişim. Oranın en büyük e, caddesi var. Yani Beyoğlu İstiklal Caddesi gibi. Orada çekimler yapacağız. İlk geldiğimde çekim yapamamıştım. Oradan da vakit kalırsa e, yani eski Türk Mahallesi'ne çıkacağız. Ama cadde sonunda e, Cuma Meydanı dedikleri, yani Murat birinci Hüdavendigar Murat e, Sultan'ın yaptırdığı Cuma Camii diyorlar. Hüdavendigar Camii'ni. E, Balkanların en büyük camisi alan olarak kapladığında sadece şu anda camisi kalmış. E, aynı zamanda e, müftülük olarak da, bölge müftülüğü olarak da kullanılıyor. Ee, oraya da meydandan da çekimler yapacağız ama şehir merkezine doğru şu anda ilerliyoruz. Evet, Plovdiv e, ilk geldiğimde <clears throat> birkaç saat bir e, yedi tepe üzerine kurulmuş. Bizde en eski mahallesi olan e, Türk Mahallesi'ne, o da bir tepe üzerinde, oraya gideceğiz. E, oradan da çekimler yapmaya çalışacağım. Evet, Plovdiv merkezine doğru. Evet. Yani Bulgaristan'da özellikle Bu sanal gazinolar çok e, meşhur. Hemen hemen her yerde böyle bakkal dükkanı gibi e, gazinolar var. Evet. Plovdiv merkeze doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Şu anda köprü üzerindeyiz. Şimdi sağa.